Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Bugün çok sevdiğiniz ve çok beklediğiniz bir trolle karşınızdayım. Gol atarak troll diyeceğim. Önceden yapmıştım ve bunu çok sevmiştiniz. Sizin için bir daha yapıyorum ve bu sefer sınırları zorlayacağım. O zaman videoya başlayalım. Arkadaşlar videoya başlamadan önce like'ları çok güzel arttırıyoruz. Çok mutluyum. Biraz daha arttırırsak o kadar mutlu olacağım ki böyle çıldıracağım, delireceğim. Like atın. O zaman videoya başlayalım. Videoya başlamadan önce de kanala abone olmayı unutmayın. Kardeşim selamünaleyküm. Kardeşim kamera arkadaşımla geldim. Kaybedeni olmayan yarışmadan geliyorum. Sana üç tane şut çekeceğim. Eğer bunları tutarsan beş bin lira para.
Eyvallah abi.
Aynen.
<laughs> Eyvallah abi.
Gıcır gıcır. Gıcır gıcır. Oynar mısın? Yarışmaya katılır mısın?
Oynarım abi, para varsa niye oynamayalım ya.
Kaleciliğin nasıl?
<laughs> İyi abi o yani mahalleden var yani bir şeyler.
Mahalleden. Tamam. O zaman yarışmaya başlayalım.
Başlayalım abi, sıkıntı yok.
Tamam kardeşim. Kardeşim bunu tutarsan yüz lira cebinde.
Tamam abi.
Tamam kardeşim. Tutabilecek mi?
Tutarım abi ya.
Hop! Oy! yüz lira. Oğlum bu ne? Kardeşim sende kalecilik var ama ha. Neuer'lik var abi. Neuer gibi yani.
Eyvallah abi.
Gol yemezsin gibi.
Yok abi yemem.
Kardeşim bunu çekeceğim. Bunu tutarsan iki bin beş yüz lira cepte.
Tamam abi.
Okey mi?
Okey abi.
Geliyor. bir, iki, üç geliyor kardeşim. Hop! Allah! Adam mutlu ya, şuna bak ya. Para ihtiyacın var mı?
Yok abi de olsun ya.
İstiyorsun ha?
Olur abi yani niye olmasın?
iki bin beş yüz lira cebinde.
Tamam abi.
Şimdi abi gel.
Abi yüz lira daha iki bin altı yüz olmuyor mu?
iki bin altı yüz olsun hadi. Seni mi kıracağım?
Tamam abi aynen. Yok abi.
Seni kıracağım, dişimi kırarım.
Eyvallah abi sağ ol.
Kardeşim şimdi üçüncü şut çekeceğim. Bunu da eğer tutarsan sana beş bin lira trik para.
Tamam. Tamam abi.
Burada çil çil paralar. Tamam mı?
Tamam abi.
Ama eğer tutamazsan, atarsam golü ki atacağımı hiç düşünmüyorum. Kazmayım gördün.
Yok abi atamıyorsun ya.
Ya elli numara ayağım var benim.
<laughs> Aynen.
Sen vereceksin beş bin lira bana. Ama hiç üzülme, atamayacağım zaten gördün.
Tamam abi ya. At atamazsın herhalde.
Yani tutarsın.
Tamam.
Atarsam da atamıyor gibi yaparız, tamam mı? Merak etme.
Tamam abi tamam.
Merak etme yani ben de. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi bunu da kaçırırsam arkadaşın cebine beş bin lira giriyor. İnşallah ki kaçıracağım ve o beş bin lira kazanacak. Heyecanlı mısın?
Yok abi ya fazla zaten atamıyorum.
Atamıyorum zaten. Geliyor abi. Hazırsın.
Hazırım abi.
Bir Alex Penaltı atayım sana. Oy!
Ne yapıyorsun abi ya? Ne yaptın ya öyle?
Kardeşim vallahi bilerek atmadım.
Abi öyle top mu atılır? Gözünü seveyim, ne yapıyorsun sen ya? Ben beş bin lira falan vermem ha. Uyandırayım abi yani.
Kardeşim tamam, bunu saymayalım. Bir tane daha atayım. Hani çünkü nasıl vurdum ben de anlamadım.
Tamam abi de yani sen ilk ikisini öyle attın, bunu öyle öyle olmaz yani abi, gözünü seveyim yani.
Tamam haklısın. Bir tane daha atayım, atamayayım. Olur mu? Hani avans vereyim, olur mu?
Yap abi tamam.
Olur değil mi?
Tamam abi olur olur.
Tamam. Kardeşim bakalım atacak mıyım, atamayacak mıyım? Atar mıyım sence?
Bilmiyorum abi de yani biraz tehlike var.
Heyecanlı mısın?
Var abi heyecan.
Adam kızardı. Geliyor abi. Bunu atamayacağım inşallah. Geliyor. Ay!
Abi yani böyle bir şey yok. Var kapatın abi. Bu, bu ne ya?
Kardeşim dur kus.
Bu ne abi? Gözünü seveyim.
Nasıl attım ama? Oo! Dur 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 sakin ol.
Hayırdır lan el hareketi falan amına koyarım senin ha.
Dur sakin ol kardeşim.
Oğlum hayırdır lan?
Tamam haklısın. Haklısın tamam.
Sabahtan beri atamıyorsun.
Anlıyorum.
Şimdi atıyorsun bak.
Tamam anlıyorum şeyini, sinirini.
Gelme bana ha.
Ama gördün attım. Nasıl attım? doksana girdi bir de.
Oğlum doksan doksan hayırdır lan, soksan moksana sokarım sana şimdi he. Kalk git lan.
Kardeşim bir dakika dur. Ee, sen kendini galiba Survivor'daki Yunus Emre sanıyorsun ha.
He Yunus Emre zannediyorum, ne oldu?
Sen sarı papatya mısın?
He sarı papatyayım, ne oldu ne oldu abi?
Tamam. <laughs> Bir dakika dur. Bir dakika.
Ya abi sen bana papatya mı, ne yapıyorsun sen papatya mı?
<laughs> Kardeşim, pap Kardeşim papatya buldum.
Ya çek şu elini ya, çek şu elini, indir lan şunu. İndir şunu ya.
Papatya buldum.
Bana papatya oğlum indirsene şunu. Allah Allah.
Tam kardeşim ayıp ediyorsun ha.
Ha ayıp ediyorum.
Tamam.
Yaptığın hareket senin hoş mu?
Beş.
Sen ne konuştun benimle abi?
Kardeşim haklısın. Dedim ki kaçıracağım dedim ama şansı attım yani.
Yok abi öyle bir şey yok. Sen sen yok abi, ben kabul et.
beş bin liraya bu kadar kendini bozma ha.
Ya ne beş bin lirayı kendini, öğrenci adamım ben, Allah Allah.
Tamam dur.
Neyse parası verelim lan.
Tamam beş bin lira.
Yok beş bin lira vermiyorum. Mesela uyuz oldum.
Tamam saatini ver, saatini ver.
Uyuz oldum ha, ne yapacaksın saati?
Ben sana yüz oldum ha. Bir şey söyleyeceğim bak burada beş bin lira para kaldı.
He.
<laughs> Dur dur. Dur lan dur, sakin ol.
Çek şu elini lan.
Sakin ol lan.
Kalk.
Akıllı ol lan bana. Dur dur tamam tamam dur, sakin ol.
Ne diyorsun oğlum sen? <laughs> Allah Allah ya.
Kamera şu anda kayıtta abi, çek abi suratını çek.
Bizi yiyecek, şuna bak ya.
Suratını çek abi.
Ya çek çekme lan, çekme.
Çek çek çek.
Çek şu kamerayı.
Çek dur dur kameramana kaçma şey yapamazsın sen ha.
Ee, ne olmuş abi, sen indirsene.
Dur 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 ya dur.
Lan çek şu elini oğlum.
Dur sen bu hareketler ne?
Ee, ne yapacaksın abi, sen beni mi döveceksin burada? Hadi dövsene. Burası hepsi benim tanıdığım.
Yallah Survivor ha yallah Survivor.
Ha, yallah Survivor, çek şu elini lan. Çek şu elini.
Ah.
He kar, karnına vur.
Ah. Tamam dur bir.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum abi.
Tamam abi çektin. Karakola gidiyoruz abi.
Yok abi ben karakol.
Karakola gidiyoruz.
Yok abi sen gözünü seveyim, ne karakolu ya?
Karakola çek abi.
Yok yok. Yok abi gözünü seveyim.
Ne oldu?
Tamam abi işte konuştuk, yapacağız dedik.
Aramam mı var? Aramam mı var?
Ya aranmam yok da abi.
Ne?
Olsun ya. Tamam abi boş ver sen, boş ver.
Ne boş ver? Ne oldu karakol deyince, polis deyince?
Tamam abi valla. Ya abi kimseden korktuğum yok da hani yaptığın hoş bir şey değil hani abi, gözünü seveyim.
Seni tıraş ederim ha.
Ee ne neyi tıraş edeceksin?
Makineyle tıraş edeceğim seni.
Ya abi gözünü seveyim vallahi işimiz gücümüz var, hadi abi görüşürüz vallahi.
Kel yapacağım seni. Parayı ver.
Vermiyorum abi, param yok.
Sarı papatya.
Ya abi sarı papatya falan bak sinirlendirme, adam gibi şey yapalım işte.
Ne yapalım?
Gidelim abi.
Saatini ver. Telefonu ver.
Vermiyorum abi saat falan.
Ne var lan? Ver, tişörtü ver abi. Bir şeyi vermen gerekiyor, git.
Abi çıplak mı gideyim gözünü seveyim ya.
Gideceksin lan.
Gitmiyorum lan.
Artistlik yapma bana ha. Ayakkabını çıkart.
Oğlum sen bana mı yürüyorsun?
Ayakkabını çıkart.
Çıkar. Bir gider misin ya?
Ayakkabını çıkart. Ayakkabını çıkartır mısın?
Müdahale etme git kardeşim ya, böyle bir şey yok ya.
Tam ayakkabını çıkart.
Allah ben gidiyorum abi, çek şu elini ayağını.
Ayakkabını çıkart.
Abi çeksen elini ayağını.
Ve parayı vereceksin ya da ciğerini söker alırım ha.
Abi ya. Vermiyorum oğlum. He alsana. Sen ne organ mafyası mısın lan sen?
Ha.
He alsana lan.
Dur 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 kamera şakası dur. Dur kamera şakası dur. Dur sakin ol.
Ne kamera şakası abi ya, işine bak ya.
Dur sakin ol kamera şakası. Şakaydı bu oğlum dur. Şaka. Sakin.
Ne ben sana para mara vermem abi.
Vermeyeceğim zaten. Şakaydı bu. Şaka bitti.
Bu şaka mı ya? Nasıl bir şaka bu abi ya?
Şaka. O biçim. <laughs> Kusura bakma dur. <laughs> Bu kadar sinirli misin oğlum?
Abi yok yok sen.
Bu nasıl bir sinir lan?
Yok abi senin yaptığın hareket hoş mu? beş bin lira karakol marakol hayırdır abi? Kanıt man ne kanıtı ya?
Sen nerelisin?
Orduluyum abi.
Belli. Harbi tehlikesin.
Ya abi sen gözünü seveyim.
Harbi tehlike. Şaka yaptım.
Ciddi misin yani?
Yok şaka. Bu komple bitti.
Bak beş bin lira falan vermem ben ha.
Vermeyeceksin. Biz de vermeyecektik. Şaka yaptık. Eşek şakası.
Ha vermeyecektin, niye oynattın abi beni, gözünü seveyim ya. Allah Allah.
<laughs> Kardeşim özür dilerim. Kamera arkasına saldırdın.
Ya eyvallah da abi yapma burada yani, gözünü seveyim.
Korktuk korktuk döveceksin sandık bizi ya.
Ya abi dövmek değil de yaptığın hoş değil, anlatabiliyor muyum yani?
Haklısın. Hakkını helal eder misin?
Ya helal olsun abi, ne demek ya.
Kusura bakma kardeşim be.
Eyvallah abi.
Trollendin. Ha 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 ha.
Kardeşim selamünaleyküm. Kamera arkadaşımla geldim. Kaybedeni olmayan yarışmadan geliyorum. beş bin lira para ödülü var. Sana üç tane şut çekeceğim. üç şutu da tutarsan sana beş bin lira para vereceğim.
Evet abi. Direkt.
Direkt trink. Kaleciliğin iyi midir?
Tamam abi. İyi abi, on numara kaleciyimdir.
Güzel abi. Geçelim o zaman sahaya.
Tamam abi, geç.
Eyvallah. Adın ne kardeşim?
Umut.
Umut kardeşime ben para vermek istiyorum. Gönlümden kopuyor. İlk şutun geliyor Umut. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Geliyor. Hop. Oy.
Bu mu abi?
Bu yüz lira gitti. Şu an yüz lira kazandın. Tamam mı? Bir tane daha çekeceğim. iki bin beş yüz lira için.
iki bin beş yüz.
Aynen. Tamam mı?
Tamam abi.
Bakalım adam iyi kale çıktı ha. Bir daha geliyor. Hazır mısın?
Hazırım abi.
iki bin beş yüz lira. Hop. Oy, oha. Kardeşime bak lan. Bir şey de panter, panter gibisin.
Abi çok yavaş çekiyorsun ama.
Panter. Yok oğlum bu. Ya gücüm yok. Futbolda aram yok aslında.
Sen anlaşılan para vermek istiyorsun.
Aynen. Yapımcı diyor ki para saçın diyor bu gençlere diyor. Ben de seni gördüm. Temiz bir kardeşimizsin. Şimdi kardeşim, Umut kardeşim. Şöyle parayı tekrar göstereyim. Şimdi burada beş bin lira para var. Hepsini vereceğim. Şimdi son kasanın teklifi var. Üçüncü şutu çekeceğim. Gördün zaten dandik çekiyorum.
Evet abi.
Sen eğer kurtarırsan bu para senin. Son bitiyor yarışma. Ama eğer kurtaramazsan sen bana beş bin lira para vereceksin. Hani var mı ama merak etme, sıkıntı olmayacak. Ben atamayacağım zaten.
Tamam abi, sorun yok o zaman.
Tamam, atamayacağım zaten.
Tamam abi.
Tamamdır, iyidir, tamam. Evet arkadaşlar bakalım üçüncü şut ne olacak merak ediyorum. Umut hazır mısın?
Hazırım abi.
Geliyor abi, bakalım ne olacak. Oy!
Abi hayırdır ya?
Oo!
Sabahtan beri yavaş vuruyorsun, şimdi nasıl vuruyorsun abi?
Kardeşim bir de iç direğe vurdu çıktı vallahi.
Ya abi a**ım öyle top mu vurulur ya?
Gol oldu değil mi?
İnsan mıyız abi?
Attık değil mi? Tamam tamam kardeşim dur.
Ya abi sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Tamam ayağımdan fazla kaçtı. Tamam sakin. Sakin ol. Bir tane daha vuracağım. Bu kadar vurabileceğimi düşünmemiştim. Öylesine vurdum. Tamam bunu atarız. Bunu sileriz. Bir tane daha vuracağım. Tamam bir tane daha vuracağım.
Tamam abi.
Kusura bakma.
Vallahi abi bu sefer de sert vurursan sıkıntı olur.
Yok tamam. Tamam. Merak etme. Geliyor abi. Evet bakalım. Umut kardeşimize para vermek istiyorum. Ne olacak?
Ne yapıyorsun ya? Hayırdır abi ya?
Dur dur sakin ol.
Hayırdır abi ya?
Kardeşim sakin ol. Umut.
Nasıl top, topa vuruyorsun ya?
Umut. Umut vurdum gol oldu yani.
La abi öyle topa mı vurulur ya?
İçime içime Messi kaçtı kardeşim.
İnsan mısın abi sen? Nasıl Messi abi? Başlatma şimdi Messi'ne ya. Bak abi bak ben Esenyurt'tan geliyorum buraya.
Kardeşim bir sakin ol. Hayırlı olsun.
Tamam mı? Bak benim canımı sıkma abi. Hayırdır ya?
Kardeşim şu an ben kamera arkasındayım.
Öyle topa mı vurulur abi? Ya ne kamerası abi ya?
Kardeşim. Kardeşim bir dur sakin bir dinle.
Ne abi, neyi sakini neyi sakini?
Tamam Umut, Umut beni bir dinle.
Ben sana beş bin lira mı vereceğim?
Maalesef öyle.
Nasıl öyle abi?
Ama gördün attım ama attım.
Öyle bir şey yok.
Sen de kabul ettin.
Sen bana öyle iki, yavaş vuruyordun ama.
De denk geldi.
İlkinde niye yavaş vuruyordun? Öyle denk mi gelir abi?
İçime bizon kaçtı kardeşim, ben de anlamadım yani.
Abi şimdi s*** bizonunu ya.
Umut.
Ne bizonu abi?
Umut kardeşim yapma be. Yani gördün nasıl çektiğimi.
Abi öyle şut çekilir mi Allah aşkına?
Şansa vurdum şansa. Şansa vurdum.
Futbolcular öyle penaltı kullanmıyor ya.
beş bin lira.
Abi şimdi başlatma beş lira. Ne beş bin lira? Hayırdır ya?
Nereden geldin sen?
E sen yurttan geliyorum abi.
Tamam tamam. Sana otobüs parasını ayarlarız. Üstüne otobüs, ot, taksi parasını mı vereyim?
Otobüs parası bir de. Abi hayırdır ya?
Taksi parasını mı vereyim?
Hayır abi, para mara vermiyorum ben sana ya. Hayırdır ya?
Ama bir şey söyleyeceğim kardeşim. Şimdi mesela çekiyoruz bunu. Bu belge. İmza gibi bu, düşün bunu. Sen artık bunu at.
Ne imzası abi?
at.
Böyle imzayı ya.
Kardeşim tamam bir sakin ol. Eğer bunu vermezsen, beş bin liramı vermezsen biz karakola gidiyoruz.
Abi ne karakol Allah aşkına?
Karakola gidelim abi o zaman.
Ya abi.
Gidelim.
Yapma gözünü seveyim, gel anlaşalım konuşalım abi.
Aramam mı var? Aramam mı var?
Var abi aranmam.
Tamam o zaman gidelim abi. beş bin lira vermiyor.
Yok abi saçmalama gel şuraya ya.
beş bin lira vermiyor abi.
Ya abi ne beş bin lira gel.
Tamam vereceğim mi?
Gel şuraya. Vereceğim abi.
Tamam ver.
Tamam ben Esenyurt'a gideyim sana göndereceğim.
Vereceğim mi vermeyeceğim mi?
Vereceğim abi Esenyurt'a gideyim vereceğim. Üstümde beş bin lirayla gezmiyorum yani.
O zaman kardeşim telefonunu ver.
Abi hayırdır haraç mı kesiyorsun sen benden telefon falan?
Kardeşim oyun oynadık. Kumar yaptın. Ben de attım. Gol oldu. Ne yapayım şimdi ben?
Abi öyle şey mi olur? İnsan gibi vurmuyorsun ki topa. İnsan gibi vursan eyvallah.
Bana artistlik yapma bana.
Ne abi hayırdır ya?
Parayı vereceksin ha bana.
Ya hayırdır abi sen kimsin ben sana para vereceğim ya?
Dur lan dur, kamera şakası dur. Dur kamera şakası dur.
Nasıl kamera şakası abi böyle?
Dur kamera şakası dur, sakin ol.
Ya başlatma şimdi kamera şakasını abi.
Oğlum tamam sakin ol. Sakin ol tamam. Yok böyle bir şey.
Ya abi sen de kapat şunu ya.
Almayacağız para falan oğlum.
Ya zaten para almayacaksın abi ya.
Alamayacağım zaten tamam almayacağım bitti. Şaka bu. Dur sakin ol. Sakin ol.
Ey Allah'ım ya.
Umut sakin ol tamam. Şaka.
Ya abi böyle şaka mı olur Allah aşkına? beş bin lira diyorsun ya.
<laughs> Almayacağım.
Ben öğrenci adamım abi.
Almayacağım lan almayacağım. Şakaydı. Özür dilerim. Şaka yaptım. Hani futbolda anlıyordum ama espri yaptım yani. Eşek şakası yaptım.
Abi Allah aşkına böyle şaka mı olur gözünü seveyim ya. Kalbim duracaktı bir anda.
beş bin lira gitti dedim. beş bin lira gitti.
<laughs> Aynen öyle abi.
<laughs> Eyvallah kardeşim hakkını helal eder misin?
Helal olsun abi.
Kardeşim o dövme neymiş ya?
Abi dövmem işte ya.
Vay Fenerbahçeli.
Hasta Fenerbahçeliyim.
Eyvallah yakışır.
Trollendin. Ha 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 ha.
Evet arkadaşlar video izlediniz. Penaltı atıyoruz ya. Ne yapayım? İçime Ronaldo Messi girdi. Ne yapabilirim ki? Attım gol oldu yani. Çıldırdılar. Fıttırdılar. Demin kötü atıyordun dediler. Param nerede benim dedim. Money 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 money. Güzel troll oldu. Sizce başka nasıl troller yapayım? Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz ve like yapmayı unutmayın. Hala da kanala abone değilseniz abone olun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yes!